Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar yeni gelen bir set varmış. Böyle kurtlu mutlu. Nax, gördün mü sen bunu?
Hiç görmedim abi de. Şu an ilk defa gördüm.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Şöyle bir kar doksan sekizi var. Şöyle şimdilik böyle ama geliştirildikçe düzelecek. Geliştirildikçe farklılaşacak. Ölüm duyurusu bu şekilde. Vurma efekti var. Ya kar doksan sekizin devri geçmedi mi sence de? Ha?
Kar doksan sekiz oynanmaz ya artık. K N T, K N T'nin biraz şey oldu.
Yani sen Yani sanki kar doksan sekizin, tamam mı, geçti gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Yani K N T oyun tarzı dönmüyor gibi hiç. Ama yani yine de biz bugün arkadaşlar kasayı açacağız. Ve de U C'mizi Vatan Game üzerinden alacağız tabii ki de. Vatan Game'e de çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Yani alışverişlerinizi bütün oyunlar dahil, sadece P U B G Mobile olarak düşünmeyin arkadaşlar. Birçok oyunun burada epinleri satılıyor. Bilginiz olsun. Vatan Game güvenilir ve ucuz indirimli ve bir o kadar da bizim sponsorumuzdur arkadaşlar. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Moruk baksana şuna. Hareketli falan böyle değişik.
Adam vurduğunda öyle mi oluyor?
Ya adam vurduğunda böyle olsa daha iyi olur yani. Kar doksan sekiz sonuçta şu, açılsa bu daha iyi olabilirdi ama olmuyor. Ya o inceleme hareketi. Yani normalde böyle bir şey. Bilmiyorum. Bir tane de set var burada. Şuradan bakalım. Bu moda özel gelen bir set galiba. Vampir mampir böyle. Kadın seksi ve bir o kadar da güzelmiş ha. Ne oluyor oğlum burada?
Ne biçim abi?
Oo moruk gelişi çok iyi değil mi lan?
Tamam, araya bunu giyersin abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Gelişi çok iyi moruk. Vampir Contest seti diyor. Bilemiyorum. Şu neymiş? Bu ne lan? Nax bu ne?
Hiç bilmiyorum ki abi.
Ha, başlık herhalde.
Duruşa şey mi getirmişler?
Başlık başlık herhalde. Vampir Contest başlığı diyor çünkü. Şöyle bir uçuş animasyonu var bu. La oğlum burası hangi harita lan? Erangel military burası.
Yok abi bura prison.
Burası military Erangel. Var mısın?
Ha, nereye?
Burası.
Bura nereye? Ha military military evet.
Military.
Ha evet.
Bak şurası military sol taraf.
Ne güzel duruyor. <laughs> Oyunda böyle durmuyor.
Çok güzel duruyor. Oyunda böyle olsa keşke.
Allah.
Çok güzel yani. Yemyeşil ya. Şimdi şöyle bir çanta var. Çanta güzelmiş bu arada. Büyük ama güzel. Böyle de bir animasyoncuğu varmış. Tamam, bunu çıkaracağız arkadaşlar. Tamam, nerede? Oğlum şeyleri çok iyi lan, bombası falan. Acaba nasıl patlıyor bomba?
Motoru çok iyi duruyor.
Bakalım mı? Onu şu kar doksan kar doksan sekizden herhalde ya.
Nasıl bakacağız? Şeyden bakın abi abi. Aynen.
Ha. Patlama efekti. Oo.
Oo.
Bayağı çok ha. Bilmiyorum. Şimdi onlu bir çark çevirelim şöyle bir yapıştır gelsin. Lan Goodness.
Efendim abi.
Bugün üç adam vurdun. Ne düşünüyorsun?
Üç vurmamışım diye.
üç vurdun. Aa! Lan ne çıktı? Onun avradını.
Hı.
Tek attım lan.
<laughs>
Oha!
Oğlum tek attım he. Ş- şakasız lan. Bu ne böyle? Oğlum çok iyi oldu lan bu.
Bir tane şey var mı? Materyal var mı?
Materyalim var mı? Materyalime bakayım bir var mı? Ne kadar var? Nerede? İki tane var moruk. En son ne yükselttik lan biz? D B S yükselttik herhalde ondan. Tamam neyse biz orada çevirmeye devam edeceğiz abi. Mecburen yapacak bir şey yok. Ama tek atmamız iyi oldu ya.
Var mı hiç materyal, ben görmedim.
Ersin beni odaya niye davet etti acaba? Yan, yanlışlıkla davet etmiştir.
Hmm.
Dur bakayım iki tokatlayayım şunları. <laughs> Yanlışlıkla davet etmesi hiçbir şey bilmiyorum bu arada.
<chuckles>
<laughs> Ne oldu bir anda oyun girdi.
Bilmiyorum.
Bir anda oyuna geç.
Bakacağım bir bakalım ne olacak.
Bir takım sesini yani gerçi açık. Oy.
Hayda. Lan nerede? Bak mesela smoke bizde hiç yok. Full böyle bende. Sen görüyor musun hiç? Ha.
Yok abi.
<laughs> Arabayla çıkıyor. Vurur herhalde ya. Canı bir attın o bombayı.
Hmm.
A V M deneyecek. Hadi lan. Yok ya Cengo alamaz. Alamaz, vuramaz onu.
Abi video bitti mi?
Bir devam. Çekeriz onu. Dur şunları merak ettim. Oy! <laughs> Vallahi vurdu. Ersin'e vurdu vallahi. Fena vurdu lan çocuk. Şimdi ne, nasıl yapacağız bunu? Bunu aldık.
Abi seti almak istiyorsan al. Başka bakayım ne var ben kendi oyunumdan.
Bir onlu çaktım o zaman. Set gelmedi moruk. Ya bir şey söyleyeyim mi ya? Güzel şeyler var ama çözemediğim şeyler de var yani. Şimdi kar doksan sekizi yükseltmeli miyim mesela?
Yani. Bilmiyorum.
Yani onu düşünüyorum. Oğlum bunlar ne? Hep boş çıkıyor kanka ya. Bir kar doksan sekize tek attırttın bıraktın bizi ya.
Akın kar doksan sekiz fullenir mi? Akın.
Akın.
Yani Can abi oynasa fullenir bu arada. Güzel silah.
Akın kar doksan sekiz nerede oynayacaksın oğlum?
Abi oynamayacaksan fulleme bence.
Yani oynama şansımızın olduğu bir şey yok abi.
Parça. Abi bu ne lan? Kaç tane
Ha,
Parçacık veriyor işte bu.
kaç tane alınıyor?
bunu materyal yapabiliyorsun abi.
altı tane kıyafet alınıyor.
Oo harbi materyal materyal. Boş ver kıyafet abi.
Materyal de yapılıyor abi bu.
Oo deli gibi materyal kasarsın abi sınırsızsa.
Bir şey söyleyeyim mi? Sınırsız o.
Evet evet sınırsız. Bu küçük parçalarda büyük parça yapabiliyorsun abi.
Donma yaptı.
Küçük parçalarda da bir aynen.
Bu küçük parçaları büyük parça yapabiliyorsun.
Olabilir. Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani bir cacık yok gibi sanki he.
Kadın çıkarsa iyi. Ama kadın çıkmazsa sıkıntı yaşayacağız. Ya molotof falan kullanmıyorum ki moruk ben ya. Bize güzel şeyler lazım ya. Abi hiçbir şey çıkmıyor ama yeter ya.
E, güzel bir set set mi çıkabilir buradan bir güzel? Şu soldaki şeyleri toplasana abi. Neyse. Aa çok iyi.
Aha bir tane daha çıktı. Bir tane daha yapıştır. Çıkmadı. Şunları mı toplayayım?
Hmm. Ben oyunu kapamışım, açacağım ya. Bak bakacağım ne var.
Bu ne? Çanta süslemesi. Çerçeve. Tamam, devam ediyorum o zaman bir çevirmeye.
Hı.
Ya kadın çıkarsa set iyi. Ay bir tane daha çıktı şundan.
Çok iyi.
Çok iyi abi.
Bir tane daha yapıştıralım. Geldi lan kadın. Ses gitti. Ha, geri geldi. E şimdi üç paramız var. üç tane bundan alabiliyoruz.
Ya bu arada set almak istesen çok kolay alırsın bu arada. Parayla abi. Baksana. doksan tane şey var. Şu doksan tane yüz elli tane yaparsan üç tane parça alırsın.
Bir tane veriyor değil mi?
üç Aynen üç tane par elli tanesi bir tanesi veriyor. elli tane bir tane.
Tamam. O zaman yüzde yüz alırız seti.
yüz Aynen yüz elli yaparsan yüzde yüz alırsın.
Ama çıkması daha iyi değil mi?
Hala bilmiyorum abi.
Çıksa bize artar o paracıklarımız. Paracıklarımızla biz şey alırız.
Ama direkt seti alırsan bu sefer de U C artar.
Aa bir tane daha çıktı lan.
Çok iyi. Şu an alabiliyorsun istersen galiba.
Şu an istesek alabiliyoruz.
Aynen alabiliyorsun.
Seti alabiliyoruz.
Alabiliyorsun.
Değil mi?
Evet. Tam benimle bir düşün. Bir oyuna bakayım abi. Bakacağım ne var şey. Alınabilir.
Ya bu iki yüz elli olduğu zaman bunu da alacağız bir tane.
Sen, sen yeni A K'yi aldın mı abi?
Yeni A K nerede?
Premium sandıkta.
Bakayım.
Bunu, bunu da yüzde yüz veriyor. Kaç tane açınca veriyor lan? Akın tam abi.
Oğlum bu ne lan? Burayı da bilmiyorum ben bunu.
Premium. Premium abi.
Bilmiyorum ki.
Premium bu mu? Bu mu?
Hayır. Bak yazıyor abi. Klasiğin bir üstündeki. Klasiğin bir üstündeki.
Bu.
Bu A K vurma efekti abi. Bir de yüz yirmi kere açınca bu ne? yüzde yüz çıkıyor.
Aynen aynen yüz yirmideydi galiba.
yüz yirmi kere açınca yüzde yüz çıkıyor. Yani bin... Kaç hoca? yüz.
Sen zaten sandık da var abi. U C'ye de gerek yok herhalde.
Oğlum yüz yirmi açtığımızda beş bin U C'ye mi çıkıyor?
Aynen.
Şu şekilde.
yüz. Aynen yüzde yüz çıkıyor A K. yüz yirmi kere açtığında. Belki daha erken de çıkabilir.
Allah Allah. Şu bir. Oğlum dolandırılıyoruz ha bak.
Yok yok ciddi. Ciddiydi.
Şu iki. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben bunu alıp ne yapacağım? Ben A K kullanmıyorum ki.
Olsun abi. Vurma efekti falan var.
Lan oğlum bende buz diyarı var ki.
Abi ileride pembe bir kombin yaparsın. Dersin pembe A K'm yok mu benim?
Aha. Famas çıktı.
Oha. Ha.
Pembe formasımız da oldu.
Oğlum vallahi dolandırılıyoruz ha.
Abi ne olacak ya? Bence bak A K'yi al sonra git. Şey abi e, materyal kas şeyden.
elli oldu abi sağ alt.
Tamam.
Da direkt neydi?
Bomba çıktı. Oğlum yüz, yüzde yüz nasıl verecek?
Bombalı bir şey var mı acaba?
Ya bırak Allah aşkına bunu ya.
Abi yüz yirmi de veriyor. Bak abi sol altta var var.
Abi yemin ediyorum verecek. Yemin ediyorum, yemin ediyorum.
Bak gir abi premium'a gir abi.
elli tane çevirdim. Kaç kaldı? yüz, yüz tane daha mı?
yetmiş.
Ya hayır, yetmiş tane daha kaldı. Yani yedi kere onunla basacaksın.
Nerede?
Gir abi premium'e.
Gir abi sandığa.
Ya dolandırılıyoruz chat ya net.
Bak hızlı hızlı. Abi hızlı hızlı bas istiyorsan. Hızlı hızlı bas.
Bak sol altta sol altta yazıyor abi zaten.
Yok. Ne yazıyor bakacağım.
Ya sonra
Bak bekle. Bak sol üstte bak abi şimdi. A K'nin sağına.
abi
Geçe bas abi direkt.
Gördüm,
altmış
bak en sol üst.
gördüm.
tane kaldı.
Şurada yazıyormuş.
Selamünaleyküm.
yüzde yüz veriyormuş.
Evet,
Aleykümselam.
Neyse alalım lan tamam. yüzde yüz alırım tamam ya.
al abi al.
Tamam, bir tane daha söz aldık mı şimdi?
Yok yok. Kaç tane kaldı biliyor musun?
kırk tane daha.
kırk dört kere daha basacaksın.
dört tane abi.
Allah belanızı vermesin oğlum ya.
Abi olsun. Bak çantan da oldu.
Çanta da geldi abi.
Ya ne yapayım çantayı? Al tavşanla minnet
Son abi son.
Oo,
süsleyelim de.
Abi
Samet'e çıktı abi.
Son abi son.
süsleme geldi abi. Süsleme geldi.
Al sana A K de çıktı.
İşte bu.
Oy.
İşte bu.
Garantiden mi verdi acaba bize bunu?
Garantiden verdi abi.
Niye öyle yaptı?
Abi şeyi açabiliyorum bak sağda paket var.
Bir saniye.
Of kaska bak.
Boska bak la.
Aynen her gün kullanırız. Ne çık ne kullanıyorum hani nerede?
Ne abi? Tamam Cenk onu diyordu abi. Açtı şey diyordu. elli elli olmuş mu diyordu.
Ya Cenk Allah rızası için ya. Bir dur Allah aşkına ya. Vallahi moralim bozuldu ya. Gitti paracıklar ya. Tamam şimdi geri döndüm buraya.
Şimdi buraya geri dönelim.
Bu kadını alalım bence. Ama ama çıksın.
Direkt alacağım mı abi?
Yani şöyle çıksın.
Tamam.
Bize çıksın bu. Çıksın, diğer paralarla da materyal satın alırız.
Materyal.
Ha kar doksan sekiz fuller miyim? Fullemem abi. İnanın yükseltmem bile kar doksan sekiz. Çünkü benim kar doksan sekizim daha iyi birader ya.
Abi bir şey atölyeden bakarız senin silahlara.
Aynen.
En mantıklı olanı yükseltiriz.
Aynen olur. Şöyle bir tane daha yapıştırdım. Ama bak bu da güzel bir kar doksan sekiz.
Abi like atanlar için basar mısın bir kere?
Ya
Oy.
atmasınlar like falan.
Abi değerli bir şey geldi. Değerli bir şey.
Nasıl atmasınlar abi?
Atmasınlar. Like like istemiyorum. Dilenci olduk iyice anasını. Like atın. Videoyu izleyin.
Abi bir tane daha verdi.
Seven yapar zaten ya.
Oo.
Önemli bir şey ya abi bu galiba.
Bu mu? Dante ne olabilir bu?
Arkadaşlar video like atmayı unutmayın.
Dante bu ne olabilir? Tamam.
Abi bu şey bak kar doksan sekiz alma parası.
Ya imkanı yok. Nasıl bununla mı alacağız?
Abi bak sen bas abi. Kapata bas şu an.
Kapat.
Aşağıda bak abi sol altta altı tane var. Bas bir ona.
Tamam bastım.
Bak.
Hani?
Aa sende kar doksan sekiz var abi zaten.
Kar doksan sekizin var ya abi.
Allah Allah.
altı tane materyal abi.
Nasıl la beyler?
Oğlum be, bende kar doksan sekiz var ama.
altı tane materyal al abi.
E set?
Abi bence basacaksan alma seti şimdi.
Güzel mi?
Belki sandıktan çıkar.
Set güzel değil ki ya. Güzel mi?
Ya bu set mi güzel? Ya yaşın büyüdüğü zaman bu setin güzel olduğunu anlayacaksın. Tamam. Dur. Şimdi.
Özelliği var galiba. Moda girince havayı karanlık yapıyor.
Allah Allah.
Yok be lan.
Herkes de gözüküyor. Hı, hava kapkaranlık oluyor böyle.
Sen nereden biliyorsun ya bunu?
Allah Allah için bir denesek ya girip.
Allah
Aldıktan sonra ama çıktı. O U C'yi harcadıktan sonra. Bir de klasik atalım olur mu?
Allah Allah lan, burada ne diyor bak. Bu ne lan? Hep diğerlerinde var mı böyle şeyler, özellikler?
Yok tek bunda var abi büyük.
Abi Cenk Cenk diyorsa doğrudur, ben sana diyeyim.
Cenk ne yapıyor söyle?
Abi gökyüzü böyle kıpkırmızı oluyor.
Moda atlayınca.
Allah Allah.
Her yer e,
Yalancı. Tamam çıkartıyorum o zaman ya. Tamam çıkartıyorum. Oha!
Allah!
<laughs> Allah belanı vermesin.
Aa!
Kafalık verdi ya.
<laughs>
Şerefsiz.
Ne abi?
Hmm.
Kahpelik yaptı. Sevinmiştim. Ya tam söylediğim anda çıkması beni gaza getirmişti ya. Bir an inandım lan.
Ha bak editör alttan böyle şarkıyı verecek, tam orada çıktı. Fearless'ı verecek.
Parça ilerleyen günlerde kullanılır.
abi şu küçüklerde yüz yetmiş yedi olmuş. elli tane bir tane alabiliyorsun.
Tamam onu kullanalım. Şey yapacağım. üç tane daha çevireceğim. Onu iki yüze tamamlayacağım. Yukarıyı öyle yapacağım. Bir tane daha basayım. yüz seksen dokuz oldu. İlerlemiyordu anasını satayım. Ya oğlum kar doksan sekizin de her şeyi çıktı anasını satayım. Güçlendirilse biraz da oynasak keşke değil mi? yüz doksan dört, yüz doksan sekiz oldu.
yüz doksan sekiz son.
Son. Son basıyorum, bitiyor.
Son iki.
Tamam.
iki yüz yedi.
Ne oldu şimdi ben anlamadım.
Şimdi şey yapacak Cihan abi.
Abi dört tane daha çevirirsen bir tane kırmızı verecek.
Parçacıklarla şeylerden alıyor.
Tamam hadi bakalım. Oo.
Cenk'e bak.
Ha, çevirmeden verdi bir tane.
Buraya geri geliyoruz. Mücevher parçacığı. Buna geliyoruz. dört tane alıyoruz. Doğru mu? dört tane aldım moruk.
Evet abi.
Şimdi ne yapıyoruz? Mücevher takasına geldik. Bunu alıyoruz seti.
Abi,
Çiçek bunu da aldık.
altı tane de materyal abi.
U C bitti mi?
Ne yapıyoruz? altı tane de materyal alıyormuşuz.
Materyal evet.
U C bitti mi abi?
Şunu almayalım mı bunu da? Bu
Yok abi ya. Bence çok gereksiz bunlar.
Bunu bence bence materyal abi bence de.
Tamam, altı materyal alıyorum o zaman. Tamam. Şimdi bu seti giyiyorum ve abi oraya atlıyorum. Birbirleriyle bir bağ paylaşan setleri kafaları araları ne diyor lan bu? Tamam bir şeyler diyor, dur bakayım anladım. Hemen dene. Ben bu setle inince direkt orası şey mi olacak şimdi? Karanlık mı olacak?
Gökyüzü kırmızı olacak evet abi etrafta.
Bir şey yapmama gerek yok mu? Direkt mi ineceğim?
Ha bak oldu abi
Ananı
Her şey
Oo.
avradını.
gördün mü?
öyle abi.
Ananı avradını.
Sadece Cihan abi de mi böyle gözüküyor Cenk?
Herkes de.
Öyledir. Nasıl herkes de?
Herkese gözüküyor abi.
Oğlum lan çok iyi lan. Oğlum harbi çok iyiymiş lan bu.
I got the triple elimination medal.
Bu ara kadının saçları çok
It is
Ay gene kim
gerçekçi olmuş bak.
showtime.
Bak no- normalde bu kadar gerçekçi olmuyor bak.
aldı böyle elbiseyi?
Saçlara bak nasıl gidiyor bak. Geri git durdum mesela.
Hmm.
Bak geri gidiyorum, geldi gitti. Değil mi?
Evet abi. O zaman modda mı böyle olacak?
I need a weapon.
Bir merak ettim deneyeceğim.
Aa, Kaos mezarcıda varmış bu elbise.
Elbise iyiymiş ha.
Elbiseyi ya.
Chat deneyelim mi görelim, ben de merak ettim ya.
Kırmızı yapıyor. Bir özelliği var, onu değiştirme.
Bakalım Cenk doğru biliyor mu?
Lan Cenk vallahi bir şey olmazsa dayağı yersin ha.
Abi oluyordu ya, videolarda öyle gördüm.
İyi oluyor diyorsan oluyordur. İzliyorsun demek ki videoları he? Ee, çakal seni.
Yok ya, denk geldi öyle gördüm.
Ana lan ben, lan oğlum bu ne?
Hani
Ben, bende böyle bir şey mi varmış?
yere baksana ya. Havayı nasıl görecek ki yani abi?
Atladınız mı la? Ben kimseyi takip etmiyormuşum anasını.
Hı.
Nereye atladın?
Koçinki attı.
Abi dışarısına niye alıyor?
Bunu da ev çok anasını. İki saat yapıyoruz ya.
Abi dışarı çıkıp bir havaya baksana.
Havaya bakacağım ben de.
Sağdaki yere de biri indi.
Yo.
Ee,
Cenk.
Abi oluyordu ya. Haritayı bir açsana bir.
Ya abi bir tane silah yok indiğim için.
Awesome.
hayır arkadaşım.
Awesome.
Cenk hiçbir şey yok havada.
Oğlum ne ballı adam var. Direkt R doksan sekizin üstüne indim lan.
Cenk bir şey yok havada.
Abi niye olmadı ya? Allah Allah.
Bir de pompalının üstüne.
Ha?
Aa oldu bak abi.
Aa oldu harbi abi.
Bir de dürbün bulursak tamam.
Harbi oldu lan.
Vallahi oldu. Demek ki dışarı çıkman lazım.
Kask al abi. Üç kask var.
Gördüm gördüm.
Üç yelek var abi.
Ne biçim izliyorum var ya şu an ağzım açık izliyorum.
Arkamda biri var ha.
Oğlum nereye attın lan şeyleri?
Ben de vallahi.
Oğlum çok güzel ekran ha şu an.
Senin bir de şey cross kırmızı ya çok iyi duruyor.
Bom.
Hayır ya.
Ah be.
He, oradan bakacakları belliydi.
Ah be.
Neyse hava çok güzel oluyormuş bu arada. Vallahi Cenk teşekkür ederim ya. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Set gayet güzel. Silah bir o kadar güzel. Ama bize silah güzel olduğu için zaten tekrardan alma ve yükseltme gereği duymadık. Ama tesadüfen çıktı, aldık. Bir başka videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Nax, Cenk, Goodness ve Dante görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz abicim benim.
Görüşürüz abi.